366 İnisiyatifi Sözcüsü Sadık Gardiyanoğlu, Başbakan Özkan Yorgancıoğlu'nun özel sınav gibi lanse edip herkesin katılacağı ve tarihi belli olmayan bir sınav açacağını duyurması, kendi kararıyla 2 Ocak sabahı gidecekleri bir işleri olmayan yüzlerce genç ve ailelerini rahatlatmaktan son derece uzak bir yaklaşım olduğunu ifade etti ve bunun kabul edilemez olduğunu belirtti. Herkesin katılacağı bir sınav olması daha önce Kamu Hizmeti Komisyonu'nda yaşananlar da göz önünde alındığında bu 366 kişinin çok azı ya da hiçbirinin işe alınmayacağını bize göstermektedir diyen Gardiyanoğlu, bunun aslında yapılmak istenenin farklı yoldan elde edilmeye çalışılmasından farklı bir şey olmadığını söyledi. Eğer sınav 2006 yılından itibaren devlet kadrolarında istihdam edilen tüm geçici memurları kapsayacak ve 2 Ocak'tan itibaren tümünün sözleşmeleri yenilenmeyecekse ancak buna sıcak bakılabilir diye konuşan Gardiyanoğlu, inisiyatifimiz böylesi sözde bir formülü asla kabul etmeyeceğini belirtir, gündemimizdeki tüm eylem planlarını yürürlükte tutmaya kararlı olduğumuzu bildiririz diye devam etti.